Merhaba, bugün sizlerle mısır ekmeği yapacağız. Mısır ekmeği için gerekli malzemelerimiz: bir tutam tuz, bir tutam kabartma tozu, dört adet yumurta, buğday unu ve mısır unu. Bir de sekiz yüz mililitre sütümüz var. Ee, mısır ekmeği için şimdi yapım aşamasına geçeceğiz. Bir tutam tuzu alıyoruz. Sonra kabartma tozunu alıyoruz bir tutam. dört adet yumurta kırıyoruz. Ve sekiz yüz mililitre sütümüzü ekliyoruz. İyice çırpacağız bunu. Çırptıktan sonra yüz yüz yirmi gram arası buğday unu koyuyoruz. iki yüz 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 elli gram arası, e, mısır unu koyuyoruz. Ve kek, e, kıvamına gelene kadar iyice karıştırıyoruz bunu. Evet, şu an zaten kek kıvamına geldi. Zaten burada katılaştığını görebiliyorsunuz zaten. Bundan sonraki aşama, e, bir tepsi ve yağlı kağıda ihtiyacımız olacak. Şunu serdikten sonra şu an hazır. Tepsiye sunumunu dökeceğiz birazdan. Birazdan fırına vereceğiz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika, e, pişme süresi var. E, mısır ekmeği, e, hemen hemen her öğünde yiyebilirsiniz. Mısır ekmeği, ekmeğimiz şu an fırına hazırdır. Birazdan fırına koyacağız. yirmi yirmi beş dakika pişme süresini bekleyeceğiz. Sonrasında tadına bakacağız hep birlikte. Şu an mısır ekmeğimiz pişti ve sunuma hazırlıyoruz.
Mısır ekmeğimiz hazır. Afiyet olsun.